Atatürk'ün dindar olduğunu bilmiyordu birçok insan. Atatürk'ü ateist, din karşıtı olarak tanıtıyorlardı. Sonra ben Atatürk'ün dindar yönünü anlatan renkli, çok kaliteli kitaplar çıkarttım. Konferanslar verdim ve geniş çapta bu kanaat kırıldı. Dikkat ederseniz fazla duyamıyorsunuz şu an. Atatürk gençler arasında gerçek anlamda sevildi. Gerçek Atatürk anlaşılmış oldu. Eskiden gerçek Atatürk insanlar bilmiyorlardı. Atatürk deyince işte devrimler yapmış, savaş yapmış, dine biraz karşı, mesafeli, dinin hükümlerine karşı e, tavır almış bir insan gibi tanıtıyorlardı bir kısım çevreler. Sonra biz Atatürk'ü tanıtınca Atatürkçü, gerçek Atatürkçüyüm diyen bir kısım çevreler Atatürk karşıtı oldular. Eğer dediler Atatürk böyleyse biz Atatürkçü değiliz arkadaş dediler. Niye? Atatürk namaz kılıyor dedik. Oo. Atatürk hutbe veriyor dedik. Elmalı tefsir yaptırdı dedik. Buhari'yi tefsir ettirdi dedik. İmam Hatipleri kurdurdu. İlahiyat fakültelerini kurdurdu dedik. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdurdu dedik. On binlerce Kur'an dağıttı Anadolu'da dedik. Her gün hafız çağırıp Kur'an okutuyordu dedik. Habo dediler, o zaman biz ya yanlış yere gelmiş dediler. Biz o zaman gidiyoruz dediler. Atatürkçü değiliz dediler. Eski Atatürkçülerin bir kısmı vazgeçtiler biliyorsunuz. Ağızlarına dayanmıyor Atatürk'ün adını. O meyanda olaya bakmak lazım. Atatürk'ü yanlış tanıtırsan adam Atatürk'e karşı tavır alabilir. Atatürk'ü doğru tanıttıktan sonra tavır alıyor mu bir bak bakalım.
Evet.
O önemli. Yanlış tanıtırsan tavır alabilir. Doğru tanıttığında tavır almayacağına göre, seveceğine göre e demek ki biz doğru yoldayız.